Haydi öğrenelim. İlk bölüm gruplar. Vay canına, şunlara bakın. Sol tarafta bir buzdolabı var. Sağ tarafta da bir kıyafet dolabı. İşte meyve buzdolabına. Elma bir meyve, o da buzdolabına. Balık, o da buzdolabında olmalı. Giyim dolabına olmaz. Havuç, o da buzdolabına. Hey, giyim dolabına hiçbir şey yok mu? Muz, o da buzdolabına. Et, o da tabii ki buzdolabına. Peynir, peynir de buzdolabına. Ah, işte bir çift ayakkabı. O giysi dolabına. Ayıcık yani bir oyuncak. O da giysi dolabına. Bir pasta, o buzdolabına. Bu kadar mıydı? Evet, gruplandırma görevi tamamlandı. Şimdi sırada renk bölümü. Renkleri öğrenelim. 3 hediye paketi. Yeşil, mavi ve kırmızı. Yeşil uçak, yeşil pakete. Mavi pasta mavi pakete, kırmızı toka da kırmızı pakete. Aa, bu sefer yeşil, sarı ve kırmızı kutular. İşte yeşil toka. Sarı bir araba. Kırmızı bir oyuncak bebek. Mavi, yeşil ve mor kutular. Mavi bir top. Yeşil renkli bir lollipop şekeri. Mor renkli bir toka. Yeni renkler geldi. Yeşil, sarı ve kırmızı kutular. Yeşil bir şapka. Sarı renginde bir uçak. Kırmızı renginde plastik bir ördek. Aa, yeşil, kırmızı ve mavi kutular. Yeşil renkli oyuncak bir at. Kırmızı renkli lezzetli bir donat. Ve mavi renkli bir araba. Başka kutu yok galiba. Renk görevi de tamamlandı. Şimdi sırada şekiller görevi. Aa, bir telefon. Üstünde şekilli tuşlar var. Hadi fareyi arayalım. Aramak için yıldız, dikdörtgen ve daireye basmam gerekiyor. İşte yıldız, dikdörtgen ve daire. Çalıyor. Oo, hadi. Merhaba fare.
Herkese merhaba, beni aradığınız için teşekkür ederim. Sevimli resimler yapın. Sizi seviyorum, hoşça kalın.
Aa, fareyle çok tatlı konuştuk. Şimdi kimi arayalım? Kedicik. Kalp, üçgen ve ovale basmam gerekiyor. İşte pembe bir kalp, mavi renkli bir üçgen, mor renkli bir oval. Hadi telefonu çaldıralım.
Merhaba, Ben sevimli kedi. Beni aradığınız için teşekkür ederim. Şekilleri doğru bildiniz. Hoşçakalın.
Hoşça kal sevimli kedicik. Kediyi de aradık. Şimdi sıra kimde? Tavşan. Üçgen, yıldız ve daireye basarsam tavşanı arayabileceğim. Üçgen, yıldız ve daire. Hadi çaldıralım. Ve tavşan açsın.
Merhaba herkese. Ben sevimli bir tavşan. Benim için de şekilleri düzgün yaptın. O yüzden bana ulaşabildin. Renkli boyamalar.
Teşekkürler sevimli tavşan. Şimdi sırada kim var? Köpekçik. Oval, daire ve üçgene basmam gerekiyor. İşte oval, daire ve üçgen. Hadi köpekçiyi arayalım.
İşte köpeği aradınız. Kahverengi bir köpek. Doğru arama. Hoşçakalın.
Hoşça kal köpek. Sanırım bütün aramaları tamamladık. Geometrik şekil görevi de tamamlandı. Şimdi sırada bul ve dokun görevi var. Abi market. Merhaba kedicik. Markete müşteriler gelecek. Bakalım arkadaki reyondan neler isteyecekler. Abi kedi. Bir erik istiyor. İşte mor bir erik. Al bakalım. Bir ahududu. İşte burada. <laughs> Başka ne istersin? Bir sarı biber. İşte o da yukarıda. Hoşça kal kedicik. Bakalım sırada kim var, kim var, kim var? Hangi dostumuz müşteri olarak gelecek bilmiyorum. Oo ayıcık, merhaba ayıcık. Armut istiyorsun. Al bakalım. Domates istiyorsun. Ve ikinci domatesi de istiyorsun. Al bakalım. Afiyet olsun. <laughs> Şimdi kim var bilmiyorum. Kim geliyor bilmiyorum. Ah, bugün çok yoğun bir gün. Hoş geldin sevimli panda. Bir patlıcan istiyorsun. Al bakalım patlıcanını. Bir sarı biber. İşte o da burada. Başka ne istersin peki? Bir domates. O da burada. Al bakalım. Hoşça kal panda. Başka müşteri gelecek mi acaba? Yoksa marketi kapatacağım bugün. Aa kaplan. Hoş geldin kaplan. Mantar mı? İşte burada mantar. Al bakalım. Ve bir elma. Tabii ki. Al bakalım elmanı. Turp. Turpu da hemen al. Çok faydalı şeyler aldın. Hoşça kal kaplancık. Başka gelen var mı marketime? Aa kedi hoş geldin. Havuç istiyorsun tabii ki. İşte üst reyonda bir havuç var. Ve salatalık tabii ki, al bakalım. Ve kiraz. Oo, kirazı çok severim. Hoşça kal kedicik.
Bugün çok yoruldum. Sanırım bugünlük bu kadar. Marketi kapatıyoruz. Bul ve dokun görevi tamamlandı. Şimdi sırada boyutlar görevi. Hadi bakalım. Aa, tabaklara bakın. Büyük domuz, orta fare ve küçük kaplan geldi. Yukarıda da donatlar. Büyük donat büyük domuza. Orta donat orta fareye. Küçük donat da küçük kaplana. Afiyet olsun. <laughs> Bakalım kimler gelecek? İşte geliyorlar. Büyük bir kedi, orta bir domuz ve küçük bir kedi. Meyveler lezzetli görünüyorlar. Büyük meyveler büyük kediye. Orta, orta domuza, küçük, küçük kediye. Büyük, orta ve küçük görevi. İşte şimdi büyük bir köpek, orta boyda bir fare ve küçük bir domuz. Ve lezzetli lollipop şekerleri. Büyük şeker büyük köpeğe. Orta şeker orta fare. Küçük şeker de küçük domuzcuğa. <laughs> Çok lezzetli görünüyorlar. Başka gelecek mi acaba? Yemek yemek isteyen var mı? Oh, büyük bir köpek, orta bir kedi ve küçük bir kedi ve sosisler. Çok lezzetli. Büyük sosis büyük köpeğe. Orta sosis orta kediye. Küçük sosis de küçücük kediye. <laughs> İşte son yiyecek olanlar da geliyor. Büyük bir tavşan, orta bir kedi, küçük bir kedi ve dondurma. Büyük dondurma hemen büyük tavşana geliyor. Orta dondurma orta kediye, küçük dondurma da küçük kediye. Afiyet olsun. Büyük, orta ve küçük yani boyutlar görevi tamamlandı. Ve son bölüm, o da sayılar. Wow, uzaydayız. Astronotlara bakın. Ve bir roket. 3 tane camı var. O zaman 3 hayvanımız rokete biniyor. Şimdi tek camlı. O zaman bir tane. O zaman bir astronotumuzu bindiriyoruz ve uçuyor roket. Şimdi gelen iki camlı. Yani iki tane astronotumuzu koyacağız. İşte köpekler. Uçuşa hazırlanın. <laughs> Başka geliyor mu? Yine iki camlı. İki tane kaplan var. Bakın bir, iki. İşte o da buraya. Ve işte bir roket daha. Üç camlı. Bakın üç kedi var. Bir, iki, üç. Üç sayısı. Roket uçtu. <laughs> Sayı görevi de tamamlanmış oldu. Hoşçakalın arkadaşlar.